Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1.8 güncellemesindeyiz ve en zor versiyonu yapacağız ve Nightmare versiyonunda deneyeceğiz arkadaşlar. Eski videomuzda arkadaşlar sizden 8000 like beklemiştim ve şu anda 7800'lerde falan kalmış ama olsun, ben yine çekiyorum. Sizden tekrardan 8000 like istiyorum arkadaşlar. 8000 like gelirse devamı hemen yeni bölüme hızlıca gelecektir. Yeni bölümü direkt yayınlayacağım. Şimdi play tuşuna basalım. Nightmare'i açalım ve normal yerine hard'a oynayacağım. Extreme'i sona saklıyorum. Bir de hard'da bir deneyelim dedim arkadaşlar. Şimdi bakalım, göreceğiz. Bu arada yapmamı istediğiniz bazı challenge'lar da var. Yorumlarınızı orada biriktirmeye devam ediyorum. Bunları da bitirdikten sonra sizin bana söylemiş olduğunuz, yorumlarda bahsetmiş olduğunuz şeyleri yapacağım. Ve aşağıdaki yaratığı ilk defa Nightmare versiyonunda görmüş olacağız. Ve yeni güncelleme beraber biliyorsunuz Nightmare grafikleri de değişti. Kabus modunun grafikleri de değişti. Artık daha böyle ketçapsız versiyonu gibi gözüküyor. Öbüründe çok fazla abartı bir kırmızılık vardı. Bu arada developer 1.8 güncellemesiyle alakalı yeni bir trailer yayınlamış arkadaşlar. Yani ben böyle bir güncelleme yaptım. Onun güncellemenin trailerını çıkarmış. İnsan yeni oyun yapar, onun trailerını çıkarır. Değil mi developer ya? Ayıp ya senin yaptığın. Döşeme sesi çıkmadı. Enteresan. Burada normalde döşeme sesi var diye hatırlıyorum. Ama yokmuş demek ki. Şimdi buraları bir kontrol edelim. Kumandamız burada. Öbür tarafta belki bize şurada harf çıkabilir diyecektim. O da çıkmadı. Burada başka bir şey yok. Fare var. Fare bize SA dedi ve ısırdı. Şu anda Granny'yi çağırdı. Biz hemen buradan kaçmamız lazım. Bu versiyonda burası açık. Extreme'de kapalı oluyor. O yüzden hala burayı kullanabilirim. İkinci katın anahtarı da buradan çıktı. Dua edelim ki Hammer çıksın. Bize şu anda Hammer lazım. Özellikle aşağıdan kaçmak için. Ne geldi? Araba parçası geldi. İşime yaramaz. 2 numaralı şeyi açacakmışız. O şu anda belli oldu ve bize şu anda hiçbir şey çok kötü. Parçaların yerleri çok kötü geldi. Ben bunun bir sesini çıkardım. Granny buraya doğru gelsin. Biz de buradaki işimize bakalım. Kötü oldu. Hammer'ın orada çıkmaması gerçekten dezavantaj. Arabanın bulunduğu yerde belki bir şeyler olabilir. Sanmıyorum. Şuraya bir bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Olsa şaşarım. Granny geliyor bu arada. Yavaştan. Araba parçaları var. Üst katın anahtarını alalım. Aya kapıyla oynuyor. Bizimki kapıyla oynuyorken biz buradan daha yeni giriyor. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi zamanlama yaptık.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi eğer düzgün attıysam orayı bir kırması lazım. İnşallah. Evet, Granny'miz geliyor. Evet, evet, kır kır. Evet, tamam, güzel. Çok iyi oldu. Orayı açtık. Hammer'sız orayı açabiliyoruz. Öbür tarafı Hammer'sız açabiliyoruz mu? Hala onun testini yapmadım ama galiba açılmıyor. Şunu bir alalım. Bir yukarıya bir açalım. Bunun sesine geliyor muydu? Gelmiyordu galiba. Evet. Fare ısırdı. Fareler burada çok sinir bozucu. Sürekli ısırıp ısırıp Granny'yi çağırıyorlar. Ses çıkarmayalım da. Silah parçasının bir parçasını daha bulduk. Silah parçasının bir parçasını daha bulduk ne demek ya? Silahın bir parçasını daha bulduk. Kısaca. Burada bir şey yok. Şimdi bir nane yedik. Abi şimdi bir şey diyeceğim. Granny beni nereden duydun? İçine mi doğdu benim yukarıda olmam? Örümceğe gitsem daha iyiydi aslında. Belki örümceğe ölmezdim. Veya bug'a sokardım. Her şey olabilirdi. Evet, ikinci gündeyiz. İlk ölümümüzü yaşadık. Kötü oldu. Hatta kötü bir başlangıç yaptık. Yine eşyalar kötü yerlerde çıktı. Derken Granny de kötü yerde çıktı. Karpuz çıktı. Şimdi karpuzun yerini gördüm. Karpuzun yerini gördük. Kod burada. Et parçası buradaymış. Başka bir şey yok. Fare ısırdı. Nanayı yedik. Şimdi buraya gelecek. Biz de sesimizi verip buradan hemen toz oluyoruz. Let's go. Şimdi karpuzun yerini gördük. Gitti mi bu arada? Gitmiştir herhalde. Tamam. Buradan sprey çıktı. Yine kötü bir başlangıç. Batarya falan çıktı. Çok kötü ya. Hocam ne alaka batarya matarya. Karpuzdan hiçbir şey çıkmayacak. Biliyorum ama. Belki bir umut dedim. Yine ihtiyacım olmayan ne kadar eşya varsa hepsini bulduk. Şimdi Slenderman'ın olayını yapayım diyeceğim. Kitap yok. Kitap da büyük ihtimalle orta odada. Ona bile ulaşamadım şu an. Fareler zaten transparan gibi geziyor. Ben kitabı alayım abi. Şuradan kaçayım. Fareler. Salın beni. Teşekkür ederim.
Buradan hiçbir şey çıkmadı. Hammer bazen yukarıda çıkıyor. Yok. Lol. Ne kadar ses varsa hepsini çıkardım bu arada. Şimdi yine bir bekleme yapacağız. Bu geri gitmesini beklememiz lazım. Hala kötü. Hala kötü. Eşyaların yarısı yok. Daha yapmamız gereken çok fazla eşya var. Şu çekmeceden bir şey çıkacak. %99,99 eminim. Keski falan çıkabilir. Ha, ciddi misin sen? Ya, araba parçası çıktı. Abi ne alaka? Ay gerçekten ne alaka? Abi ne alaka? Bak yine arabanın tüm parçalarını bana verdi. Aşağıda akü var, batarya. İki kaçışın neredeyse tüm parçaları şu an elimde. Sadece yeni gelen kaçışın parçaları yok. Teşekkür ederim. Bye bye. No, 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 no. Bu hareketi yapınca bazen bug'a giriyordu. Bilerek denedim. Olmadı. Anahtar elimdeyken öldüm ve anahtar nereye gitti? Acaba? Çok kötü arkadaşlar. Daha aşağı inemedik. Daha aşağıdaki yaratığı göreceğiz. Yine araba parçası çıktı. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Beni yakalayamaz diye umuyorum. Yakalayamadı. Şimdi. Abi yine araba parçası çıktı. Nerede oğlum bu öbür parçalar nerede? Gerçekten öbür parçalar şu an yok. Sadece şu an elimde örümcek anahtarı var. Tek bulabildiğim anahtar bu. <clears throat> Granny aşağı doğru ilerliyor. Güzel. Aslında güzel değil. Ben direkt aşağı ineceğim. Direkt aşağı inelim. Çünkü hiçbir parça yok. Belki şurada bir şey vardır. Burada da bir yok. Evet, ben en sonki çektiğim video vardı ya. Resmen o kombinasyon gelmiş ve en berbat kombinasyonlar biridir arkadaşlar o. Eşyalar çok kötü yerlerde ve çok zor yerlerde. Sadece silah alabileceğim. Aslında silah almak da biraz sıkıntılı. Çünkü öbür parçayı kötü yerde bıraktım. Evet, şimdi bu karakterin Nightmare versiyonunu göreceğiz. Daha görmedik ama aha, Hammer burada çıktı. Enteresan. Hammer'ı hiç burada beklemezdim. Hammer'ın yeni yerlerinden biri burasıymış. Arkadaşlar görmüş olduk. Şimdi bu karakteri merak ediyorum. Ya da boş ver. Yine geleceğiz buraya.
İşte buradan atlamak yerine şunu bir bırakayım. Şunu alayım. Tamam. Öbür çıkışa gideyim. Öbür çıkış çünkü direkt şeye bağlanıyor. Ne oluyor oğlum? Oğlum bu ses gitsin, duymuyorum. Örümceğin sesini duymuyorum. Ses kız ses. Ses. Azalt. Heh. Tamam. Orayı açtık. Güzel oldu. Hammer'ı bulmamız yine bir avantaj bize arkadaşlar. Ama yine silah, aslında silahı da hallettik. Sadece yukarı çıkmam gerekecek ekstradan. Granny'cik gelsin bir buraya. Eti düşürdü. Bir de kendi çıkardığı sesleri de sinirleniyor. O da enteresan. Oo evet. Önemli parçalardan biri çıktı. Tahta. <laughs> <clears throat> Şimdi düşünelim. Save key çıkacak. Tony'vi de lazım. Oradan anahtarı alsak. Keski kalıyor. Keski belki örümcekten çıkabilir. Örümcek. Aslında oradan da çıkmayabilir. Neyse. Deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama bu adam burada sabaha kadar, bu kadın sabaha kadar beklerse video bitmez. Video olur 40 dakika. Bekleyelim bak. Gözükmeyelim de bari gitsin. <laughs> Bir de bunu bekleyeceğiz. Bir daha kapan bırakacak. Benim buradan başka kısa yol, aslında aşağı tarafı başka bir kısa yol ekleseler çok güzel olur ama işte yok. Sadece iki tane giriş koymuşlar. Bir işte bahçeden giriyorsun, bir de kanalizasyondan giriyorsun. Ha gitmiş. Ne kadar güzel. Abi şaka gibisin. Buraya nasıl... La yürü yürü. Buraya nasıl kapan koymuş bu ya? Neyse sorgulama. Let's go. Çok enteresan. Hiç gitmediğim tarafa kapan bırakmış. Şimdi geldik bunu. Aslında bu tarafta bir eşya daha çıkabilir. Aa 2. Asansörü de deneyelim.
Bu arada bu tarafta. Bu tarafta değilmiş. Evet. Karakteri de gördüğünüz üzere karakterin üstü duvar renginde. Duvar rengine bürünmüş. Çok net göremediniz ama yani tahmin etmişsinizdir. Burada bir şey çıkmadı. Buraya da bakmak istedim. Tamam, kapının birini hallettik. Kapat abi. Hatta size şöyle bir net gösterebilirim buradan eğer görürse kendisi. Gelmedi. Ha, geliyor. Beni burada öldüremez değil mi? Öldüremez. Evet, geliyor yarışmacımız. Evet. Tip bu şekilde. Çirkin de daha çirkin yapmışlar. Bay bay. Oğlum bu nasıl tiptir ya? Böyle bir yaratık hayatımda ilk defa görüyorum. Neyse 2'yi açalım. Cutting verdi. Yani işe yarar mı? Yarayabilir. Yukarıda ne çıkacağına bağlı. Nerede bu? Orada duruyor. Geri döndü. Şimdi burayı açarsam belki bize bir şey çıkar. Şu an kapının birinci kilidini açtık. Kaldı iki kilit. Granny burada ne yapıyor? Çok çok garip. Gerçekten Granny orada ne yapıyor? Yani ne işi var? Neden? Kendinize çok gerçekten bu soruyu soruyorum. Niye? Neden oradasın? Yani ne için oradasın? Fareler geçiyor. Şimdi ben hızlıca yapabilir miyim? Yapacağım şeyi. Başka yolu yok. Lan sök şunu. Uy. İşe yaramadı ya. Yani bunun için şu anda savaştım. Resmen çok saçma sapan bir şey için buraya kadar geldim de. Neyse. Yaptık artık. <laughs> Yani yaptık artık yapacağımızı. <clears throat> Şimdi bu bahçeyi çektim. Eleman bahçeye gelsin. Bahçe gitmedi bu arada. Niye gitmedi?
Bilerek yakalandım. İkincisi olursa ölürüm. Geldi. Çok iyi yaptık. Çok güzel geldik şimdi. Silah parçasını alıp buradan toz olmam lazım. Şimdi bak şöyle çok güzel bir taktik yapacağız. Ne mi? Benim yine buradan inmem lazım. Ama inince ayağımız kırıldığı için şöyle bir taktik yapacağız. Burada Granny geri geliyor. Niye geri geliyor? Oğlum farelerden toz çıkıyor ha. Gelmiyormuş. Geliyor mu gelmiyor mu anlayamadım. Şu sesi bir çıkarayım. Şimdi bakın. Çok güzel bir taktik yapacağız. Çok uyan. Yola. Evet, başardık. Şu an istediğim şey oldu. Aşağıdan silah alacağız. Artık silahla tornavida düşüreceğiz. Ve aşağıdaki yeri... Aa, bu arada artık silah tek mermi. Öyle bir küçük bir detayımız da var. Yani Granny'e bir kere bayıltsam. Yo, bayıltmama gerek yok. Harbi bayıltmaya gerek yok aslında. Ha, zaten parça varmış. Burada bir parça var. Bunu bir takalım. Tamam, taktik yapacağız. Mermimi niye harcayayım ki? Değil mi? Ya da şöyle yapacağım, dur. Alayım şunu. Eskiden iki mermiliydi. Ne kadar güzeldi ya. Ses çıkarmadı.
Tamam. Şimdi sauna tuzağımız hazır. Granny'nin sauna tuzağı. Saunaya kilitleyeceğiz. Geldi. İçeri gir. Aferin. Kapıyı kapat. Kitle. Çalıştır. Haydi bay bay. İyi günler. Granny bay bay. Evet. Daha ölmedi de Granny, fark ettiyseniz. Aslında dur şunu şuraya alayım. Ya da boşver, direkt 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 abi. Kaç dakika yok. Dur ha, şu an yokken piyasada ne varsa ne yoksa yapayım hepsini. Sevkiye çıktı. Büyük ihtimalle şey çıkacak buradan. Playhouse'la alakalı bir yer çıkacak. Hayır çıkmadı. Güzel şey anahtarı çıktı. Mermi. Acil mermi ihtiyacım var. Bu arada 3 tane mermi koymuş. Fark ettiyseniz. O detaya dikkat edelim. Normalde 2 mermi oluyordu. Güzel. Ben buraya kadar geldim. İkinci parçayı bulduk. Sadece anahtar kaldı. Sadece anahtar kaldı. Ben neye uğraştım ki? Yukarı çıkıp şeyi kapatabilirdim. Burada kargayı yok etmem lazım. Kargayı yok etmemiz lazım. Son anahtar kargada. Karga yemi. Örümcekte. Evet. Karga yemi örümcekte. %100 eminiz. Karga yemi yemek şeyde. Şimdi karga yemini alalım. Şşt yapsak bitirebiliriz. Bir hakkı bir şansımız var abi. Bunu yapabiliriz. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Mermimiz yok. Mermimiz niye yok bilmiyorum. <laughs> Onu ben de sorguladım şu an. Şimdi Granny'i ben bayıltacağım. Şuradan bir mermi alacağız. Yeşil şeyi aldık.
Bir dakika, bir daha bunu yapabilir miyim? Yapabilirim. Sauna alayını bir daha yapabiliyorum değil mi? Evet. O zaman let's go. Bu elemanı bir daha bayıltacağım. Buradan. Sonra direkt örümceğe çıkacağım. Örümcekten kuş yemini alacağız. Kuş yeminden kuşu alacağız. Kuşu yok edeceğiz. Daha sonra bitti. Biraz uzak yoldan geliyor galiba Granny. Tamam, hallettik Granny. Granny baka kaldı arkadan. Şimdi ben büyük bir hızla yukarı çıkacağım. Daha Granny bayılmadı hatta. Çok iyi. Evet, 30 saniye aramızda yok şu an. Abi silahla olmuyor mu? Aa, silahla olmuyormuş. Yanlış alarm, yanlış alarm. Eti getirmem lazım. O şeyle oluyor, okla oluyor. Okla oluyormuş arkadaşlar. Kandırıldık. Eskiden sanki oluyordu diye hatırlıyorum ya. Olmuyormuş arkadaşlar. Çok pis kandırıldık. Aslında dondurabilirim Granny ama şimdi Granny'yi dondurmak da ayrı bir tecrübe istiyor. Evet. Şimdi eti aldık. En yukarı götüreceğiz. Etten kandıracağız. Kuş yemi kesinlikle örümcekte. Demedi demeyin. Gel lan buraya. Bayıltalım. Ne uğraşıyoruz? Gel. Bum. Hatta bir dakika aramızda yok. Daha avantajlıymış bu. Silahla vurmak. Ben bir dakikaya var ya haritayı gezerim. Şu son dakikadaki şeyi yapmasaydık daha iyiydi de. Neyse. Hadi hadi hadi, daha hızlı daha hızlı. Üst katta vurmak daha avantajlı. Keşke üst katta vursaydı ama bunu da getirecektim. Örümcek geldi. Kuş yemini aldım. Bye bye.
Bodrum'da uyanma ihtimali yüzde kaç diyecektim de neyse. Evet. İlk kilidi götürüyorum. Evet, Granny uyandı. Keski kaldı arkamda. Keskiyi de aldıktan sonra iş bitiyor. Evet, heyecan, heyecan dorukta. Hard'ı da bu şekilde bitireceğiz. Sadece ekstrem kalacak. Şimdi buraya da dikkatli olmam lazım. Geliyor. Örümcek adam geliyor. Burada da tırsıyorum ya. Ayrıca gerçekten burada da tırsıyorum. Bu yaratıktan. Valla ben büyük bir kumar oynadım. Geldim buraya. Evet. Artık bunu falan açmaya da hiç gerek yok. Sadece keski alacağız. Aa, artık çalışmıyor. Saunaya bozduk lan. Neyse. Şaka maka saunaya bozduk. Ha, bunda bir yolu var. Ne mi? Geliyorsun abi. Sesini burada yapıyorsun. Tamam mı? Sesi burada çıkarıyorsun. Granny buraya doğru yola çıkıyor. Bu yola çıkarken biz 50 defa tamam, Granny ile de işimiz kalmadı. Bu saatten sonra sadece bir koridorumuz var. Bu koridoru geçtik mi iş bitiyor. Evet. Son koridor. Hem Nightmare'de bitiriyoruz hem de Hard'da bitiriyoruz. Koş. Tamam, bitti. Woohoo! Woohoo! Hadi ben gidiyorum gençler ya. Size artık kolay gelsin, tamam mı? Evet, Nightmare'da da oyunu bu sayede bitirdik. Granny burada baka kaldı. Ve Nightmare'li canavarımız da burada artistik bakışlarla kala kaldı. Çok güzel. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Granny 1.8 güncellemesinin hem Nightmare versiyonunu oynadık hem de Hard versiyonunu bitirmiş olduk. Sadece bir olayımız kalıyor, o da Extreme versiyon. Extreme'de de yeni kaçışla kaçmaya çalışacağım sonraki bölümde. Onu da yaptıktan sonra sizden gelenler videosu gelecek, bu şekilde ilerleyeceğiz. Tabii ki de yeni Granny videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden 8000 like istiyorum. 8000 like'ı geçer geçmez yeni bölüm gelecektir. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.